Tülay, vallahi bu evin pek pis idi canım. Ecuk temiz tutun emine var. O derzlerin arasını kazıyı kazıyı hal oldum. Sede kuflenmiş idi eyle. He annem kız. O süpürgeni de bir yol değişemi eşek leşi gibi kaldıramıyorum onu. Oy bak kolumu zorladım, görüyor musun? He, sen o benim dediğimden al. Faysın faysın. O eyle iyice ki onu inan yarım saatte süpürür çıkarım. Şunları da kıyafetlerinden seçtim. E canım sen maşallah mayalanmış hamur gibi oradan buradan fırtlamış taş mısın? Onlar sağ olmaz gayrı. Kızartmayı da ecuk az yiyin he mi? O aspiratörün üstü bir batman yağdı eyle. He canım, aman burayı da bak unutmuşum tozunu almayı, dur. Şunu yine şöyle. Ah, bak nasıl iyice oldu. Ha canım. Tamam. Bitti. Haydi canım, parayı bana atan %30 zam yaptık hemen haberin ola. Haydi görüşürüz.